Çok şiddetli bir şekilde yağış geldi. Sabah da vardı. Akşam üzeri tekrar başladı. Beyaz araç burada istop etti. Diğer gri araç ise ona çarpmamak için selde getiriyordu o aracı. Sokağa girmeye çalıştı ama kurtaramadı. Beyaz araca çarptı. Sürücü tarafı da kapalı olduğu için muhakkak mecburen öbür taraftan çıkmaya çalıştı. Sanırım panikledi ve aracı komple su dolmaya başladı. Ve ayakları kaydığı için de arabanın altına girdi. Aracı ilk başta set yaptık. Diğer belediye araçları, beyaz araç vesaire tüm araçlarla ilk başta set yapmaya çalıştık. İlk başta hatta iple denedik. Karşı taraftan arkadaşlar ip falan attı. Kurtarmaya çalıştı. Olmadı. Ardından set aklımıza geldi. Suyun gelişini durdurmak için. Seti yaptığımızda biraz daha hafifletebildik suyu. O şekilde aracı da biraz kaldırdık bu şekilde. O şekilde çıkardık arkadaşı. Evet, bizzat kendisiyle konuştum. İsmi Orhan'dı sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Etlik Şehir Hastanesi'ne gönderildi. Ambulansı falan aradık. Bu şekilde durumu falan iyiydi. Bilincini hani kaybetmemesi için biraz konuştum kendisiyle. Hatta burada oturuyorum, seni kurtardık falan dedim. Kendisi bizzat benimle konuştu. Diğer araçtaki zaten araçta çıkmadıydı. Diğer beyaz araçtaki onda hiçbir problem yoktu.